Merhaba arkadaşlar. Bugün 9. sınıf yazılı fullemece serimizin 8. videosuyla karşınızdayız. İlk olarak gene ne yapıyoruz? Kazanımımıza bakıyoruz arkadaşlar. Kazanımımıza ne diyor? Düzgün doğrusal hareket için konum, hız ve zaman kavramlarını ilişkilendirir. Şimdi bu videoda neye bakacağız? İlk olarak konumu zaten bir önceki videolarımızda izledik. Konum zaman grafiğinin nasıl çizileceğini, hız zaman grafiğine nasıl dönüştürüleceğini, konum zaman ve hız zaman grafiklerinin üzerindeki matematiksel modellemeleri öğreneceğiz. Matematiksel modelleme dediğim altında kalan alan neyi verir, eğimi neyi verir gibi şeyler. Şimdi bizim hareketlimizi göstermemizin 3 farklı yöntemini görüyorsunuz burada. Birincisi, buna biz arkadaşlar sayı doğrusu diyoruz. Sayı doğrusu yöntemiyle gösteriyor. Bu tablo yöntemiyle gösteriyor. Bu ise grafik olarak gösteriyor arkadaşlar. Bu üçünü birbirine çevirme soruları sürekli karşınıza çıkacak. Şimdi burada ne yapmış? Hareketli harekete başladığı zaman gördüğünüz gibi 0. saniyede 0. metrede. Gene tabloda ne yapmış? 0. saniyede 0. metrede. Gene 0. saniye 0. metre gene 0'a 0 referans noktasından başlıyor. Buradan başlamış arkadaşlar. Ne yapmış? 5 saniye geçtiğinde 30 metre yol almış ve konumu 30 olmuş. Gördüğünüz gibi 5 saniye hareket ettikten sonra konumu 30 olmuş. 5 saniye hareket ettiğinde konumu 30 olmuş. Gene ekstradan bir 5 saniye daha hareket ettiğinde ne yapmış? Konumu 30'dan 60'a çıkmış. Yani bakın burada ilk dikkat çekecek şey konumu 60 metreyken gene 30 metre yol almış arkadaşlar. Yani tablo sorularında bunu görüyorsunuz. Şuraya diyorsunuz ki 60 metre yol almış. Şunu derseniz doğru. 10 saniye boyunca 60 metre almış. Doğru. Fakat 5 ile 10. saniye arasında gördüğünüz gibi konum 30'dan 60'a çıkmış ve 30 metre yol almış arkadaşlar. Bakıyoruz. 10. saniyeye geldiğinde konumu 60 metre, gene 30 metre yol almış. Yani şöyle genelleyebiliriz. Aralarındaki konumlar arası uzaklık bize o saniyeler içinde aldığı yolu veriyor.
Konumu ise 10. saniyede bulunduğu sayı doğrusu üstündeki yeri. Yani 60 metre, tekrar ediyorum, yol almıyor. 10. saniye sonunda 60 metre konumunda oluyor arkadaşlar. Bunları bu şekilde birbirine çok rahat çevirebiliyorsunuz. Şimdi konum zaman grafiğine odaklanalım biraz da. Şimdi bakın ne yapmış? Her 5 saniyede bir 30 metre yol almış. 15'te 90, 20'de 120, 25'te 150 almış. Şimdi ilk inceleyeceğimiz şey arkadaşlar, konum zaman grafiğinde hızı nasıl buluyoruz? Hız dediğimiz şey arkadaşlar birim zamandaki yer değiştirme. Birim zamandaki yer değiştirmeyi ne yapacağız? Alınan yolu yer değiştirmeye böleceğiz. Buna biz ne diyoruz? Eğim diyoruz arkadaşlar. Şimdi eğimi bazı arkadaşlar nasıl bulunduğunu bilmiyor. Eğim dediğimiz şey trigonometriden geliyor arkadaşlar. Şuraya hemen bir tane dik üçgen çizelim. Aynı dik üçgenimizi buraya da çizelim. Şimdi dik üçgenimizin kenarlarını yerleştirelim. Gördüğünüz gibi açısını yerleştirelim. Birebir aynısı olsun. Şimdi dik üçgenimizin yatay kenarı kaç? 10 birim arkadaşlar. Hemen yanına yazıyorum. 10. Düşey birimi bakın şurası. Şöyle çizdiğim yer, hatta onu farklı bir renkle yapayım. Düşey de burası. Buraya karşılık geliyor. Burayı gene grafiğin konum kısmından buluyorsunuz. Buradan. Orası da neymiş? 60 birimmiş. Şimdi eğim dediğimiz şey arkadaşlar karşı kenar, yani açının karşısında bulunan yer bölü komşu kenar. Yani açının değdiği kenar. O zaman ne oluyor arkadaşlar? Karşısındaki kenar 60 birimine metre. Komşusundaki kenarın uzunluğu ne? 10. Birimi ne? Saniye. Buradan hızımızı ya da eğimimizi ne buluyoruz? Sıfırlar birbirini götürüyor. 6 metre bölü saniye. Metre bölü saniye neyin birimiydi? Hızın birimiydi. Yani basitçe grafiğin eğimi neyi veriyormuş? Hareketlinin hızını veriyormuş arkadaşlar. Şimdi gelelim peki konum zaman grafiğinden hız zaman grafiğini nasıl çizeceğiz? Bunu da bol bol soruyorlar arkadaşlar. Hemen onu da gösterelim. Şimdi hemen şuraya bir grafik çizelim gene. Adı üstünde neydi? Düzgün doğrusal hareket, yani hızı sabit. Hızı hiçbir zaman değişmiyor. Gene şuraya grafiğe uygun olması için 5, 10, 15, 20, 25 saniyeleri çizelim. Hızı hiçbir zaman değişmiyor. Hızı kaçmış? 6'ymış. Hemen buraya 6'yı koyuyoruz. Ve ne yapıyoruz? Sabit bir çizgi çiziyoruz. Yani 5. saniyede de 10. saniyede de 25. saniyede de hızı 6'ymış. Peki hız zaman grafiğinin altında kalan alan, altında kalan alan dediğimiz yer bizim koordinat sistemimizin şu çizdiğim yerler, şura neydi Y, şura neydi X. Bu çizgiler ile grafiğin çizgileri arasında kalan alana biz altında kalan alan diyoruz. Yeşille çizdiğim yer. Şimdi bunu nasıl soruyor size? 25 saniye sonunda yer değiştirmesi diyor. Bir de aynısını 10 saniye sonundaki yer değiştirmesi yazalım. Grafiği okuyamayan arkadaşlar genelde bu iki soruda sıkıntı çekiyor. İkisinde de aynı alanı hesaplamaya çalışıyorlar. Bakın. Birini farklı bir kalemle yapalım. 25 saniye sonunda ve 10 saniye sonunda. İlk 10 saniye sonuna bakalım. Bakın 10 saniye sonunda dediği grafik bu değişik renkle çizdiğim bölüm. Yani şurası. 10 saniye sonunda grafik buraya kadar geliyor. Yani grafikte ne yapacaksınız arkadaşlar? Sadece 10. saniyeye kadar gittiği yere bakacaksınız. Şimdi nasıl bir grafiğimiz çıkıyor? Şöyle bir dikdörtgenimiz çıkıyor arkadaşlar. Gene bakın bu kenarlar neymiş? 6'ymış. Bu kenarı neymiş? 10'muş. Biz dikdörtgenin alanını nasıl buluyorduk? Alan dikdörtgen diyelim.
Dik kenarlarının çarpımıyla bulunuyordu. Burada 6 çarpı 10'dan ne yapıyor? 60 metre yapıyor. Yani 10 saniye sonundaki yer değiştirmesi neymiş? 60 metreymiş. Fakat 25 saniye dediğinde yeşille çizdiğimiz toplam 25. saniyeye kadar olan kısmı alıyoruz. Yani grafiğin tamamını alıyoruz arkadaşlar. Burada gene bir dikdörtgen çıkıyor. Uzun kenarı 25 oluyor. Kısa kenarı 6 oluyor. Gene ne yapıyorsunuz? Dikdörtgenin alanı nasıl bulunuyordu? Dik kenarlarının çarpımıyla, o da 25 çarpı 6 oluyor. Oradan da 150 metre çıkıyor arkadaşlar. Yani ezbere grafiğin altında kalan alanları hesaplamayın. Kaçıncı saniye diyorsa o saniyenin sonuna kadar bir sınır çizin. Gördüğünüz gibi benim çizdiğim gibi bir sınır çizin. Oraya kadar alın. Yani grafiğin altında kalan alan, bakın konum zaman değil. Hız zaman grafiğinin altında kalan alan neyi veriyormuş? Hareketlinin yer değiştirmesini veriyormuş arkadaşlar. Şimdi iki tane daha soru yaparak bu videoyu bitirelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada neyi vermiş? Bakın x dediği konum. Burası zaman grafiği. Yani konum zaman grafiğini vermiş bize. Şimdi burada istediği şeyleri bulalım. Şimdi gördüğünüz gibi 5 saniye boyunca konumu değişmiş. Fakat 5 ve 10 saniye aralığında konumu hiç değişmemiş. Konumunu siz nasıl değiştirmezsiniz? Durarak değiştirmezsiniz. Yani 5 ve 10. saniye arasında hareketle ne yapıyor? Durgun. Hareket etmiyor. Konumunu değiştirmiyor. Doğal olarak buradaki hızı ne? 5 ile 10. saniye arasındaki hızı ne oluyor? 0 oluyor arkadaşlar. Hiç bir şey yapmanıza gerek yok. Gelelim şimdi 0 ile 5 saniye arasında. Ne yapıyorduk? Konum zaman grafiğinin eğimi bize neyi veriyordu? Hızını veriyordu. Şimdi 0 ile 5 saniye arasındaki hızını bulacağımız için şuradaki üçgene bakıyoruz. Neydi? Karşı kenar bölü komşu kenardı. Karşı kenar kaç? 40. Komşu kenar kaç? 5. O zaman 0 ile 5 saniye aralığındaki hızı ne oluyor? Eğimden, o da neydi? Karşı bölü komşuydu.
Hemen 40 bölü 5'ten burası metre, burası saniye, 8 metre bölü saniye çıkıyor. Şimdi hızlarını bulduğuma göre hız zaman grafiğini çizebilir miyim? Çizebilirim arkadaşlar. Hemen şuradan hız zaman grafiğini çizelim. Grafikte gene 5. saniye ve 10. saniye verilmiş. Farklı bir kalem kullanalım. 5 ile 10 arasındaki hızı kaçtı? 0'dı. O zaman grafiğin sıfırını çiziyoruz. 0 ile 5 saniye arasında kaçtı? 8'di. Hemen 8'e çiziyoruz. Hız zaman grafiğimiz de bu şekilde oluyor arkadaşlar. Gelelim bir sonraki örneğimizde ne vermiş? Hız zaman grafiğini vermiş bu sefer. Konum zaman grafiği gibi algılamayın sakın. Her zaman grafiğin üstündeki yerlere ne grafiği olduğunu bakın. Hız zaman grafiğinin altında kalan alan neyi veriyordu? Yer değiştirmeyi. Mesela 10 saniye sonundaki yer değiştirmesini bulalım. Ve ilk konumu 0 olsun. Bakın grafik çizmemiz için ilk konumunu bilmemiz gerekiyor. Çünkü grafiği nereden başlatacağımızı ilk konumu belirliyor. Şimdi mavi ile 10 saniye boyunca gittiği yeri bulalım. Orası da buranın altında kalan alan değil mi? Neydi? Bura kenarı 10, bu kenarı 8. Hemen şuraya yapalım. Gene bir dikdörtgen çıkıyor. Dikdörtgenin alanı neydi? Dik kenarlarının çarpımıydı. O da 10 çarpı 8'den 80 metre çıktı. Şimdi aşama aşama o zaman konum zaman grafiğini çizelim arkadaşlar. Öyle bir anda çizmeyelim. Ne varmış? 10 saniyedeyiz. 10 saniye boyunca kaça çıkmış konumu? Sıfırdan 80 metreye çıkmış arkadaşlar. Hemen 80 ile 10'u birleştiriyorum. Düzgün bir şekilde çizdim. Devam edelim. Başka bir renkle hemen. Bunu da turuncuyla yapalım. Şimdi 10 ile 20 saniye arasında kaç metre yol aldığını buradan buluyoruz arkadaşlar. Artık dikdörtgenin alanlarını biraz daha hızlı hesaplayacağım. Küçük kenarı gene 10. Büyük kenarı bu sefer 12. 12 çarpı 10'dan 120 metre daha yer değiştirmiş. Bakın yer değiştirmiş diyorum. Konumu 120 metre değil. Neden önemli? Çünkü artık hareketli 10. saniyede 80 metre konumunda. Ne yapacağız? Üstüne 120 metreyi ekleyeceğiz yer değiştirmesine ve konumu neye çıkacak? 200 metreye çıkacak. Kaçıncı saniyede?
20. saniyede. O zaman böyle oldu gene. Devam edelim. Bakın hızı 0. 20. Hızı 0'sa direkt ne yapıyoruz? Konumu sabit kalmıştır 200 metrede diyoruz. Ve 40. saniyeye geliyoruz. Onu da farklı bir kalemle hesaplayalım. Morla. Burası oluyor. O da nedir? Burası 10. Burası 4. 10 çarpı 4'ten 40 metre daha yer değiştirmiş. Gene ne yapıyoruz arkadaşlar? 40 metre yer değiştirmesinin üzerine koyuyoruz. Konumu 240 metrede oluyor. Şöyle grafiğimiz bu şekilde oluyor arkadaşlar. Konum zaman grafikleri, hız zaman grafikleri bolca üniversitelere giriş sınavlarında da soruluyor. Çok önemli bir konu. Grafik çizmeyi, grafiğin altında kalan alanları bulmayı, eğimlerini bulmayı çok iyi öğrenin. Çok fazla tekrar yapmanız gerekiyor bu konuda akılda kalıcı olması için. Ders çalışmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın gençler.